Sıla, onları nasıl bulacağımızı bilmiyorum. İstersen ben gidip bakayım ha?
Ben de geleceğim.
Peki.
Anne. Anne.
Sıla, hadi gidelim. Hadi.
Biraz daha kalayım ne olur, biraz daha.
Çok zor biliyorum ama güçlü olman lazım. Keşke yapabileceğim bir şey olsaydı. Ne olursun dirayetini kaybetme.
Boran abi.
Hepsi senin yüzünden oldu.
Hepsi benim yüzümden.
Olur mu öyle şey? Suçlama kendini.
Haklılar. Buraya hiç gelmemeliydim. Babamla geri dönmeliydim.
Sen arabada bekle. Ben bir su alıp geleyim.
Tamam.
Bakar mısınız?
Ne var?
Ne hakkınız var Sıla'yı suçlamaya?
Sen kim oluyorsun ki bana hesap soruyorsun?
Ben Sıla'nın kocasıyım.
Öyle mi? Demek Sıla Hanım evlendi ha? Madem kocasısın şimdi beni iyi dinle. Sıla bundan böyle bu aileyi tanıdığını bile unutsun. Olması gerektiği yerde artık. Orada bir evi bile yok. Gelmeye kalkarsa da kapıdan içeriye sokmam. Anlaşıldı mı? Ha, ayrıca sakın cenazeye falan da gelmeye kalkışmasın. Hiçbirimizin onu görmeye tahammülü bile yok. Sıla bizim için öldü. Eğer inat edip gelmeye kalkarsa kendisi için hiç hoş olmayan şeylerle karşılaşabilir.
Çok üzgünüm Sıla. Ne diyeceğimi bilemiyorum.
Ben ne yapacağım Emre?
Hemen şimdi kaçalım buradan ha?
Yapamam.
Ha ne demek yapamam?
İki kişinin hayatı bana bağlı. Böyle çekip gidemem.
Hiç anlamıyorum.
Anlamayacak bir şey yok. Berdel'in kuralı bu. Eğer şimdi gidersem üçümüz hakkında da ölüm fermanı çıkar.
Ne yapacağız peki? Elimiz kolumuz bağlı bekleyecek miyiz?
Cenaze için İstanbul'a geleceğim. Eğer Azat'la Narin'i de getirmeyi başarırsam bir daha geri dönmeyiz. Burhan abiler de geldi. Gerçi biraz kızgın bana. Haklı tabii. Ama bana yardım edecektir. Babamın arkadaşlarını o da tanıyor.
Merak etme. İstanbul'a gider gitmez ben de her şeyi babama anlatacağım. Mutlaka yapabileceğimiz bir şeyler vardır.
Şimdi eve gitmem gerek. Bu akşam yola çıkarız herhalde. Benim için dua et.
Geçecek. Hepsi geçecek. Ben yanındayım, merak etme.
Al.
Teşekkür ederim. Şimdi, şimdi gitmemiz gerek.
Ben de Burhan abileri bulayım. Yapılacak bir şey var mı bakayım.
Her şey için sağ ol.
O adam kim?
Emre mi?
Adı her neyse işte.
Seni ilgilendirmez. Ne yapıyorsun sen? Manyak mısın?
Ben senin kocanım Sıla. Anlamıyorsun. Sana saygı duyuyorum. Ama seni ilgilendiren her şey beni de ilgilendirir.
Allah kahretsin. Benim bir geçmişim var. <laughs> Allah kahretsin. Benim bir geçmişim var. <laughs> Ya da hiçbir şeyim yok. Artık hiçbir şeyim yok. Annem yok, babam yok.
Özür dilerim Sıla. Ben biraz kızdım. Seni korkutmak, üzmek istemedim. Ağlama lütfen.
Can per perişan, eş dostu yanısı, imdadımın
Ya Bedar nerede kaldın? Ağaç ettin bizi burada. Düğüne mi gidiyoruz, taziyeye mi belli değil. Haydi. Ya ne anlatıyordum?
Kaza diyordum baba.
He. Ne oldum demeyeceksin. Bir varsın bir yoksun. Rabbül Alemin hangi kulunun canını ne zaman alacak kimse bilemez. Mesela Erkan Bey. Daha kaç saat önce adam ne diyordu? Kızıma ne yaptınız, ne oldu? Allah rahmet eylesin.
Ha, Allah rahmet eylesin. Ya baba, şimdi bu Erkan Bey'in başka çocuğu yok ya.
Ha.
Bütün malı Sıla'ya kalmıştır da.
Oğlum ne biçim konuşuyorsun, ayıp değil. Daha cenaze bile kalkmadı.
Ya baba koskoca holding. Şimdi bankada bir ton paraları da vardır bunların.
Herhalde. Adam Türkiye'nin sayılı zenginlerinden. O kadar fabrika, fabrikada çalışan o kadar işçi var. Değil. Şimdi bütün bu kadar mal, mülk benim kızım Sıla'nın mı?
Allah baba şans bu sefer yüzümüze güldü. Kurtulduk artık bu sefaletten.
Ne desek yalan olur. Takdir ilahi.
Ha, takdir ilahi.
Geldim haydi. Ne konuşuyordunuz siz?
Ya ne konuşacağız Bedar? Ağzımıza kilit mi vuracaksın? Yürü.